Kız Elvoş, ne yapıyorsun?
Ne yapayım, etkinlik yapıyorum.
Etkinlik mi? Yoksa bir deney mi yapıyorsun?
Evet, katlıyoruz şeylerini. Sonra koyuyoruz, çiçek açıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben bunu görmüştüm bir videoda, çiçek çizip sonra yapraklarını katlıyoruz, suya katıyoruz ve çiçek açılıyor değil mi? Ama seninkiler neden bu kadar batmış? Aa, alttaki olmuş ama bu olmamış Elvan. Bunu yeni mi deneyeceksin?
Evet vallahi.
Rengarenk kalemlerini de çıkarmış. Çok güzel. Ben de denemek istiyorum ama.
Sus, deniyorsun.
Denemeyeceğim mi? Deneyeceğim.
Deniyorsun.
Deneyeceğim.
Şaka deneyeceğim. Anne sen bunları yerine de.
Rengarenk çiçekler çizmişsin Elvan.
Bir gel sana bir şey söyleyeceğim.
Ne? Ne oldu?
Sen kalemlerim buradaydı. Sen gittin kalemlerini çıkardın.
Evet.
Oraya kışlıklarımı koydum. Gel.
Evet, kalemlerini buraya koydum ki daha rahat elini içsin diye.
Kalemler.
Evet, boyalar. Hadi gel gel gel. Deney yapıyoruz Elvo. Şu an çekmeceleri karıştırmanın sırası değil. Elvan, sen bu işi çok güzel biliyorsun. Çok güzel deneyler yapacaksın, inanıyorum. Ne kadar güzel çiçek açmış ya. Hadi bakalım. Bu kez çiçek benim için açsın, olur mu?
Olmaz.
Neden? O zaman ben de kendi çiçeğimi kendim çizerim Elvoş.
Çiz o zaman.
Sonra daha güzel çiçek açar benim deneyde çiçeğim. Bak senin yüzünden üzüntüden konuşamadım, gördün mü? Bir daha deneyeceğim.
Oh, seninki iğrenç olacak.
Hayır, çok güzel çizeceğim.
İstersen ben sana çizeyim.
İstemiyorum, küstüm sana.
Şaka yaptım.
Hayır, sakın benim çiçeğime dokunma. Hayır, hayır.
Anne, anne.
İstemem, istemem.
Anne ama.
Çok güzel yapacağım çiçeğimi, göreceksin.
Anne. Anne ama.
Herkes kendi çiçeğini yapsın, kendi çiçeğini çiz.
Aa, benim şey yok. Benim en sevdiğim renk.
Hadi tamam.
Sana da
Ama senin çiçeğini çizmişsin işte burada. Onu kesiyordun az önce.
bir şey ama. Sana.
Benimkimi mi keseceğim? Benim çiçeğimi mi keseceksin?
Evet.
Ama halbuki senin çiçeğin daha güzel olmuştu. Benimki yaprakları eğri oldu, biliyor musun?
Bir şey ama.
Aa Elvan, bunlar hangi harf? Sen harf de mi yazıyorsun?
F.
Çok güzel yazmışsın.
Anne, anne, F, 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 F.
Hepsini saymayacaksın herhalde Elvoş.
F, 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 F.
Anladık, F harfini de öğrenmişsin. Aferin sana.
E, A.
Şimdi hemen çizdik. Şimdi hemen keselim.
Al benim, senin benim kimin valla bir şey olmuyor.
Tamam, ben seninkini keseceğim. Sen de benim çiçeğimi keseceksin. Sonra ikimiz beraber suyun içine katacağız. Önce kiminki çiçek açarsa, tamam mı?
Oo, inşallah benimki, inşallah, inşallah benimki
O zaman hemen kesip videoya devam edelim.
Göreceğiz bakalım. Hemen keselim, videoya devam edelim. Elvan ben çiçeğimi kestim ama çok komik oldu baksana. Küçücük. <laughs> Bu ne biçim bir çiçek ya? Sen kaç tane çizdin? 3 tane çiçek çizdin. Şimdi hemen sen kendi çiçeğini kes bakalım.
Bir sana bir bana yapacağım. Bir sürü yapacağım.
Tamam, teşekkür ederim.
Aferin yapacağım.
Tamam, onları kes bakalım. Keselim hemen kıtır kıtır. Ama hayır, yeter, ilk önce onları keselim. Onların yaprakları küçük oldu, suda açmaz. İlk yaptıkların çok güzel.
Tamam.
Şu ikisi çok güzel olmuş.
Tamam.
Evet, o ikisini keselim, suya sonra katalım.
Ama
Bakalım ilk önce hangimizin çiçeği açacak?
İnşallah benimki.
Hadi bakalım. Ben yardım edeyim mi kesmen için? Orada bari kahvemi içeyim Elvoş'u izlerken.
Burada burada burada. Bak sen de bana yardım et. Git kal.
Yardım edeyim mi?
Aha.
Deney yapıyoruz. Çok eğlenceli bir deney yapacağız. Bakalım nasıl olacak çocuklar, sizler de deneyin.
Vallahi çıldırırım.
Evet, çiçek çiziyoruz. Yapraklarını katlıyoruz. Sonra suyun içine kattığımızda böyle çiçek açıyor. Şimdi sizlere canlı canlı göstereceğiz değil mi Elvoş?
Şaka şaka. Şaka yaptım, açmıyor.
Açmıyor mu?
Evet.
Açıyor. Bak ben burada gördüm.
Biz elimizle anlaştık.
Hadi şimdi deneyeceğiz bakalım. Elimizle mi açıyoruz yoksa suda mı açılıyor çiçekler? Bence ben keseyim. Hemen kesip geliyoruz. Evet, çiçeklerimizi kestik. Çiçeklerimiz hazır. Şimdi kanatlarını, ya kanatları diyorum ya, sanki kuş. Yapraklarını katlayalım, suyun içine atalım. Deneyelim bakalım. Hangisi benim olsun, sağdaki mi soldaki mi?
Seninki bu, benimki bu.
Tamam, sağdaki benim, bana göre sağdaki benim, soldaki senin, tamam mı? Hadi bakalım Elvoş şimdi yapraklarını katlıyor ama boyamadık. Neyse bu defa boyamadan olsun. Bir deneyelim bakalım güzel açılacak mı? Bir dahakilerini boyayarak atacağız suya, tamam mı Elvoş? Çok katladın anneciğim, öyle değil. Sen üst üste getirdin, benimki açılmasın diye mi yaptın? <laughs> Hile yapmayasın sakın ha.
Ya.
Hadi bakalım Elvoş şimdi yaprakları katlıyor. Suyun içine atmamıza çok az kaldı. Çok güzel katladın Elvoş. Evet, suyumuzu alalım. Koyalım şuraya, yakından gözüksün.
Al bu çıksın bari.
O da kalabilir.
Yer alsın.
Niye bozdun ki? O çok güzel açılmıştı. Evet, suya batırmadan sadece üstüne koyuyorsun, tamam mı? Arkadaşlar bu benim, bu Elvoş'un. Bakalım önce hangisinin yaprakları açılacak?
Bu benim, hadi hadi lütfen hadi.
Önce benim açılacak, göreceksin.
Sen göreceksin.
Hadi bakalım şans kimden yana olacak?
Hadi.
Hayır ama hile yapmıyoruz.
Nasıl? Hayır yanaşsın dedim.
Ha, seninkinin yeri mi daraldı? <laughs> Bakalım önce kimin yaprakları açılacak? Elvoş galiba senin çiçeğin yaprakları açılıyor. İnanamıyorum ya. Yine mi kaybettim? Her oyunda Elvoş beni kazanıyor ya. Hep kaybediyorum. Hayır. Yoksa ben düzeltirim. Ama benimki de çok az kaldı.
Bakalım hangimizin çiçeği tam açılacak. Aa, Elvoş üfleyerek bana yardımcı oldun galiba. <laughs> Bakalım. Hayır hayır hayır.
Hayır.
Elimizi şöyle köşeden çekelim. Evet, en önce Elvoş'un çiçeği yapraklarını açtı. Bir yaprağı tek kaldı şöyle. Benimki 3 yaprak hala henüz havada. Çok güzel bir deney arkadaşlar. Siz de çiçeklerinizi rengarenk boyayıp suyun içine katıp yapraklarınızın nasıl açıldığını izleyebilirsiniz.
Benimki.
Evet Elvoş, teşekkür ederim bu deney için. Beni de davet ettiğin için çok teşekkür ederim.
Benimki.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Elvoş, ne diyeceksin arkadaşlarına?
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyoruz.